Birkaç kere aradım ama ulaşamadım sana.
Toplantıdaydım Sayın Bakan'la.
Emin misin?
Neden böyle bir şey soruyorsun? İnanmıyor musun bana?
Sesini kontrol etmeyi hala öğrenemedin. Birinin yalan söylediğini anlamam 200 saniye sürüyor biliyorsun değil mi? Sesinde sanki ben duyunca hoşlanmayacağım bir şeyler var.
Sadece seni merak ediyorum.
Ben de seni merak ettim.
İyi misin? Nasılsın?
Öksürükler devam ediyor ara ara.
Keşke hiç gitmeseydin. Kalıp burada tedavi olsaydım. Ben de senin yanı başında olsaydım.
Sonra teröristlere silahlar gitseydi, uçaklarımız tehlike altında olsaydı.
Her şeyi sen mi halletmek zorundasın?
Hayır ama bazı şeyleri ben halletmek zorundayım.
Neden?
Burada sormuşlar boynun neden kalın? Kendi işimi kendim yaparım da ondan demiş. Başladığım işi bitirmek zorundayım Neslihan.
Seni bir daha göremeyeceğim diye çok korkuyorum. Orada yığılıp kalacaksın. Fenalaşacaksın diye aklım çıkıyor. Her telefon çaldığında kalbim çarpmaya başlıyor Ömer.
Öyle mi? Neredeyse bana aşık olduğunu düşünmeye başlayacağım.
Sana aşığım zaten.
Biliyorum. Ben de sana. Sadece söylemesi zor geliyor.
Neden?
Çünkü hayatımızda yeterince trajedi var.
İçimden bir ses. Yakında trajediden romantik komediye geçiş yapacağımızı söylüyor.
Keşke öyle olsa.
Bekle ve gör o zaman.
Tamam.
Şimdi kapatmam lazım. Başladığım bir iş var, onu bitirmem gerekiyor. Sen de kendine iyi bak, olur mu? Sen sadece sağ salim gel. Gerisi bende. Merak etme.
Anlaştık.